Ve E Y T düzenlemesinde sona geliniyor. Milyonlarca kişinin gözü kulağı nasıl bir düzenleme yapılacağında. Çalışmanın içeriği merak edilirken Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bir mektup gönderildiği, mektupta iş dünyasının E Y T'den rahatsız olduğunun belirtildiği vurgulandı. Şimdi konuğumuz vergi uzmanı Muhammet Bayram. Sayın Bayram, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar Kaan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bu mektup ne anlama geliyor? Yani Muhammet Bey, sizce iş dünyası E Y T'ye karşı mı ya da E Y T'nin çıkmasını neden istemiyorlar?
İş dünyası E Y T'ye karşı değil Kaan Bey. Zaten kıdem tazminatı iş dünyasının, yani işverenlerin ödemek mükellef olduğu bir tutar. Ve biz bu konuyu daha E Y T konuşmaya başladığından beri sizin kanalınızda defalarca söyledik. Bunun farklı mağduriyetler oluşturulmaması gerektiğini, kıdem tazminatının oluşacağı ve bunun işverenler üzerine bir yük oluşturacağı, ekonomik durumdan dolayı da işverenlerin üzerine bu yükün de azaltılması, hafifletilmesi gerektiğini söylemiş Kaan Bey. Burada mektubun içeriğini tam olarak bilmesek de bununla alakalı muhtemelen, muhtemeldir ki E Y T düzenlemesinde kıdem tazminatı ödenmesine ilişkin bazı kolaylıklar istenmiştir. Tahminimiz ki sizin ekranlarınızda sizlerle defalarca bu şeyi konuştuk, kıdem tazminat durumunu. Burada işverenler hem yeni yılda asgari ücretin artmasıyla beraber ücretler seviyesinde bir artış yapacak, hem de kıdem tazminatı ile ödemelerini yapacak. Biz bu düzenlemenin yirmi üç yıldır E Y T'li vatandaşlarımız bekliyor. Biz bu düzenlemenin e, neredeyse bir bakıma geç kalındığını söylüyoruz. Neden? Hem ara, hem Aralık ayında eğer yapılsaydı bu düzenleme, yani sene bitmeden önce yapılsaydı hem kıdem tazminatları seviyeleri düşük olacaktı, hem de bazı borçlanmalar daha az olacaktı Kaan Bey. Şimdi işverenlerimizin asıl isteği, öncelikli isteği enerji fiyatlarındaki artış, bu ve bunlarla beraber ücretlerdeki sene başındaki itibariyle asgari ücretteki artış ve diğer ücretlerdeki artışla beraber kıdem tazminat ödenmesiyle alakalı bazı kolaylıklar istiyor. Nasıl kolaylıklar olabilir? Mesela bu tutarlar için faizsiz krediler olabilir. Ya da Kaan Bey çok basit bir şekilde E Y T yasasının içerisine bu kıdem tazminatı şu eşit taksitler ödenecektir şeklinde bir düzenleme yapılırsa hem buna ilişkin işverenlerimiz zorluğa düşmez hem de emekli olacak vatandaşlarımız da kıdem tazminatını alabilirler. Daha ötesi, eğer bu vatandaşlarımız, işverenlerimiz bu vatandaşlarımız çalıştırmak istemezse eğer şöyle bir yol da olabilir. İşveren bu tutarı ödemeyebilir. Ve bu tutarı ödemezse ne olur? İşverenle çalışan mahkemelik olur. Eninde sonunda bu tutar ödenir ama işveren bunu faizli bir şekilde ödemek zorunda kalır. O yüzden bunun bu aradaki ihtilafa e, sebebiyet vermeden devletimizin bu sorunu çözmesi e, gerekiyor. Ama ben sor-, sorunun başında söylemiş olduğunuz gibi işverenlerin E Y T düzenlemesi rahatsız olduğunu düşünmüyorum Kaan Bey.
Şimdi burada evet bir tartışma tazminatlarla ilgili ama aynı zamanda iş gücü kaybına yol açacağı şeklinde de tartışmalar var. Sizce E Y T iş gücü kaybına yol açar mı?
Şimdi Kaan Bey, en düşük emekli maaşı şu an itibariyle üç bin beş yüz T L. Eğer sene başında bir en düşük asgari ücrete zam yapılmasıyla beraber, ki muhtemeldir ki yüzde kırk ila yüzde kırk beşlik bir artış olacak asgari ücreti. Bu da sizin ekranınızda defalarca konuştuk. Aynı şekilde en düşük emekli maaşında bu seviyede bir artış olacak. Yani en düşük emekli maaşı da beş bin T L seviyesine gelecek. Şimdi beş bin T L alan bir vatandaş çalıştığı maaşı ve yeri bırakıp sadece emekli maaşına geçinebilir mi? Bu soruyu tabii hepimiz birbirimize soruyoruz. Muhtemeldir ki geçinemez. Çok zor bir şekilde geçinir. Bununla beraber zaten çalışanlar şu andaki iş yerine çalışmaya devam edecekler. Ama sağlıkları el verirse, tabii iş yerinde mutlularsa. Aynı şekilde işverenler de çalışanı kaybetmek istemiyor Kaan Bey. Yani çalışmak istiyor. Her ne kadar Avrupa'dan kaynaklı bir resesyon olsa da şu anda çalışma işlerde bir nebze gerileme olsa da şu anda işçi çıkartmalarla karşı karşıya değiliz. Yine asgari ücretin geçen sene başında artışında yüzde ellilik bir artışla bunun istihdam kaybına yol açacağından bahsedilmişti. Ama herhangi bir istihdam kaybı olmadı. Yine aynı şekilde bunda istihdam kaybı olmayacak Kaan Bey, ama asıl sorun şu. Burada kırk beş ila elli yaşlarındaki bu çalışanlar emekli edilecek. Eğer prim gün sayısını ve sigorta süresini sağladılarsa. Emekli edildikten sonra bu kişilerin yerine eğer çalışmaya devam etmezse yerine kim konacak? Asıl işverenin derdi bu. Yani işin aksamasını istemiyor işveren. Ama bununla beraber de tabii eğer emekli olurlarsa bu vatandaşlarımız, işverenler de bu kişileri kayıt dışı olarak çalıştırmamalı. Eğer kayıt dışı olarak çalıştırırsa tabii devletin mekanizmaları işleyecektir, kontrol yapılacaktır ama çalışanlar nezdinde bir büyük sıkıntı var. Çünkü çalışanlar çalışmaya devam ederse ikinci bir kez kıdem tazminatı hak kazanabilecek. O yüzden çalışanlarımız da hakkını aramalı ama bu konuda hem kıdem tazminatının ödenmesi noktasında bir kolaylık getirmeli hem de daha sonra çalışmaya devam edecekse bu kişiler emekli olduktan sonra sosyal güvenlik destekleme primi adı altında bir prim daha yatırılıyor Kaan Bey normale göre. Bu sosyal güvenlik destekleme primlerinde belli bazı azalmalar, belli bazı prim, primde indirimler gündeme gelirse eğer çalışanların da işverenlerin de mutlu bir şekilde bu düzenlemeden faydası olur.
Şimdi bakanlık çalışmanın hazırlandığını, yakında da meclise geleceğini duyurmuştu. Yani E Y T çıkacak. Peki e, siz de birazcık ifade ettiniz ama iş dünyasının önerilerinden ya da beklentilerinden bahsettiniz. E, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Nasıl bir düzenleme istendiğine dair?
İlk etapta bir buçuk milyon kişinin emekli olacağından bahsediliyor ki biz de ilk başta bu dört buçuk beş, beş buçuk milyon kişi civarında bir sayılar bahsediliyordu. Biz ilk etapta bir buçuk milyon kişi olacağını söylemiştik. Bunun devletin hazırlık yapması gerektiğini, aynı şekilde özel sektörün hazırlık yapması gerektiğini söylemiştik. Devletimiz bu konuda emekli maaşı ödemek konusunda zaten muktedir ama işverenlerimize hem yılbaşında asgari ücretin artışıyla hem de kıdem tazminatı ödenmesiyle beraber işverenlerimize belli bazı teşvikler de getirilmeli. Kıdem tazminatı ödenmesi bana sorarsanız bankalarda kredibilitenin etkilenmemesi adına kıdem tazminatının ödenmesini taksitlere bölünebilir. Bu da kanuna derç edilebilir. Böyle olursa da hem işverenle çalışan mutlu olur hem de beraber anlaşarak çalışmaya devam ederler. İnşallah sene başı itibariyle Ocak itibariyle yasalaşmış olacak ve çalışanlarımız da Şubat ayı itibariyle de maaşını almaya başlayacaktır.
Evet, Muhammet Bey çok teşekkürler detayları aktardığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.